Batu! Batu!
Gördüm. Onu gördüm. Batu'yu gördüm.
Öyle mi? Abimle yattığını kafamda büyütüyorum öyle mi?
Ama ben de senden vazgeçmeyeceğim. Sonunda ölüm bile olsa vazgeçmeyeceğim. Göreceksin.
Nerede kaldın?
Özge ile uğraştım.
Artık bitirelim şu işi.
Hepsi senin hatan. Yaptığın aptalca planın bedelini ödüyoruz şimdi. Paramızı alalım da okulumuza devam edelim.
Benim aptal planım değildi o. Onun aptal planıydı. Ayrıca o böyle olmasını istedi. Biz delirtip acı çektirip sonuca ulaşacaktık.
Onu öldürmeyeceğiz değil mi? Kurtulacağız bir şekilde.
Tabii ki öldürmeyeceğiz.
Şirket hisselerini nasıl ayarlayacak ben onu anlamadım.
Onlarla o ilgilenecek. Bizim ilgi alanımız sadece paralar.
Batu'ya yazık olacak. Baksana nasıl bakıyor.
Ah! Nasıl bu hale geldin? Bana bunu nasıl yaptın?
Para Batu, para her şeyi değiştirir. Kimse göründüğü gibi değil.
Hasta orospu çocukları, sakın kardeşime dokunmayın. Hele sen yıllardır çevremdeydin. Nasıl bu hale geldin? Mafyaya falan mı katıldın? Ne yaptın?
Doğru konuş lan! Sana açıklama yapmak zorunda değilim.
Yıllardır eziktin. Eziklendin. Şimdi gelmiş karşıma ezik olmadığını iddia etmeye çalışıyorsun. Ama başaramayacaksın. Kardeşim veya biri beni kurtaracak. <laughs> Can beni gördü. Sizin hayatınızı mahvedecek orospu çocukları. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksiniz.
Dinlemeyelim şunu.
Ben ezik değilim. Değilim.
Tamam. Evet, o burada. Seni bekliyoruz şu an. Tamam alırım. Tamam alır gelirim. Peki, çıkıyorum şimdi. Ben bir şey alıp geleceğim. 15 dakikaya dönerim. Burada bekle beni.
Tamam. Üzgünüm Batu. Yapmak zorundayım.
Aşkım. Dayan Güneş. Geliyorum. Dayan.
Gitmek istiyorum Cihan.
Hiçbir yere gitmiyoruz Güneş.
Cihan korkutuyorsun beni.
Sana Can'ın yaptıklarını defalarca anlattım. Sen ne yaptın? Ondan uzaklaşacağın yere gittin, daha da bağlandın. Gerçekleri göstermem için daha ne yapmam gerekiyor?
Gel ne olur daha sonra konuşalım.
Hayır, şimdi konuşacağız. Bu iş bugün bitecek.
Tuğra bana inanmayacaksın ama Batu burada. Hemen buraya gelmen lazım. Hemen.
Gel bakalım, yürüyelim biraz.
Cihan gitmek istiyorum ben. Hemen şimdi.
Hiçbir yere gitmiyoruz dedim sana. Anlamıyorum ya. Can'ın bir orospu çocuğu olduğunu görmen için daha ne yapmam lazım? Senin için kariyerimi mahvettim. Hayatımı sana adadım. Gerçekleri görmen için daha ne yapmam lazım Güneş?
Cihan ne olur gidelim. Daha sonra konuşuruz hadi.
Aynı şeyleri tekrarlayıp durma. Şimdi konuşacağız dedim sana. Bu kadar saf olma.
Cihan ben hastayım. Bunları konuşsak da zaten unutacağım.
Hasta falan değilsin sen. Bunların hepsi bir oyun. Seni kandırmak için tertiplediğimiz bir oyun. Besteyle senin için hazırladığımız lanet olası bir oyun.
Ne?
Evet. Seninki stresten oluşan basit bir unutkanlık. Sana verdiğimiz ilaçlar yüzünden bu haldesin. Seni o kadar çok seviyorum ki Güneş, kariyerimi mahvetme pahasına böyle bir oyunun içine girdim. Ve yine seni o kadar çok seviyorum ki sırf sen kendini iyi hisset diye ilaçların dozunu düşürdüm. İyileştiğine inanman için. İyi düşün Güneş. Senin için hayatını feda eden, kariyerini feda eden ben mi? Yoksa seni bir ömür üzen Can mı?
Seni hasta ruhlu orospu çocuğu.
Hadi gel artık. Hadi gel. Biliyordum bu işin içinde bir iş olduğunu.
Batu, seni kurtaracağım. Sen beni tanımıyorsun ama ben seni tanıyorum. Abin de aradı. Seni kurtaracağım. Tuğra?
Bana bunu nasıl yaptın ya? Aylarca neler çektiğimi bildiğin halde. Seninki aşk değil Cihan. Seninki hastalık. Sen ruh hastasısın.
Hastalık değil, aşk. Bundan sonra benim kurallarım geçecek Güneş. Yeni kurallara hazır mısın?
Eğer beni bırakmazsan seni polise şikayet ederim. Hapislerde süründürürüm seni.
Şöyle bir etrafına bak. Buradan gidebilirsen tabii. Kaç bakalım Güneş, kaç. Nereye kaçacaksan.
Sana bu işe karışmaman gerektiğini söylemiştim.
Tuğra?
Gel buraya. Gel.
Batu. Batu. Ne oluyor? Turan ne ölmesi ne yaşaması? Turan bırak beni.
Kim yaptı bunu sana?
Turan yaptı. Özge koş lütfen koş. Batu yaşıyor.
Ne diyorsun Ayça sen?
Turan Batu'yu öldürecek.
Kim? Ne? Ayça ne diyorsun?
Özge koş. Bu işin üstünde Kutay da var.
Kutay da mı var? Tabii ya. Bak, ben seni aradığımda hemen polis ara, tamam mı? Hemen.
Tamam Özge sen koş hadi koş.
Çözeceğim ben bu işi.
Murat! Sen!
Evet ben. O aptal aptal 6. hislerinin gerçek çıkması. Çok ilginç.
En başından beri biliyordum. Bunu abine nasıl yaptın?
Planladığım gibi gitmeyip biraz değse de evet. Zafere ulaşmak en güzeli. Artık şirket hisseleri benim. Çok derinlemesine bir plandı. Senin ve o aptal abin yüzünden biraz değişmek zorunda kalsa da. Eskiden o ölecekti. Şimdi ikiniz de öleceksiniz.
Neredesin sen? Bağla şunu.
Anahtarı ver. Yakalım burayı. Gidin Melih'le benzin alın.
Yakalım mı? Hayır.
Paranı almak istiyorsan dediğimi yap. Yoksa Melih de sen de hapiste sürünürsünüz. Ben bu olaydan kurtulurum. Hemen git dediğimi yap. Tamam. Bekim. Oysa seninle ne güzel sevgili olabilirdik. Ama olmadı. Eğer vaktim olsaydı o güzel ağzını sikerdim ama daha sonra artık. İkinize de yazık olacak. Özür dilerim abicim.
Koşma Güneş. Fazla uzağa kaçamazsın.
Geliyorum Güneş. Geliyorum.
Şimdi soracaksınız bana niye bunu yaptın? Bir açıklama hak ettin abi. En iyi olan, örnek olan hep sendin değil mi? Hep sen hata yapardın, senin hatalarını ben örterdim. Ama annemin gözünde hep ikinci seçenek bendim. Kendin için hep ezdin beni, hep kullandın. Sonra ilk aşkımı da elimden aldın. Sonra babam da senin yüzünden evden gitti. Ama ben gerçek Batu'yu biliyorum abi. Bunu da herkese göstereceğim. Şirketin %51 hisseleri de sendeydi. Ama sen 3 önce kaçakçılık yapmışsın. Annem ölmüş oğlunun kaçakçı biri olduğunu öğrenince çok üzülecek. Merak etme, onu yine ben avutacağım. Sonra şirketin %51 hisseleri de benim olacak. Benim patron Tuğra Safran olacak. 3 ay önce ölen kaçakçı da Batu Safran olacak. Her şey burada sona erdi. Artık mutlu son benim olacak.
Yapma Cihan. Ne olur yapma. Yapma ne olur.
Sana benim olacaksın demiştim.
Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin!
Ben değil, sen olacaksın.
Bırak beni! Bırak! Bırak!
Bitti aşkım. Kabus sona erdi.
Bitti değil mi?
We belong together, like the open seas and shores.
Wedded by the planet floors, we've all been spoken for. I hope you find this gift. I hope you find this gift.
Orospu çocuğuna bak. Beni öldürecekti. Melih, öldürün şunları. Yakacağız sonra da.
Nasıl öldürün? Ben yapamam bunu.
Sana ne diyorsam onu yap.
Yok, yapamam. Bu olay iyice çığırından çıkmaya başladı. Paramı ver, ben gideyim. Kimseye söylemeyeceğim aramızda.
İnanayım mı sana?
Yemin ederim kimseye söylemeyeceğim.
Tamam git. Hadi. Şimdi hekimi vur.
Patron.
Yap dedim. Özge var sırada.
Seni çok seviyorum aşkım.
Ben de seni hayatım.
Hayat bundan sonra bizim için yeniden başlıyor.
Evet. Yardım edin! Yardım edin Can! Can! Can iyi misin? Can!
Yapma kardeşim. Lütfen yapma. Her şeyi düzeltebiliriz. Her şey para değil. Lütfen sana yalvarıyorum.
Ne düzelir? Ha, ne düzelir?
Düzelir her şey.
Özür dilerim. Umarım cennette mutlu olursun.
Yardım edin! Yardım edin lütfen, yardım edin. Can! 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 Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin. Lütfen yardım edin. Can!
Beyaza çalmış siyahlar gibiydi hayatımız. Bazen iyi bir son, bazen de kötü. Bedenini sarmışsa siyah bir hırs, artık kalbinin beyazlığının hiçbir önemi yoktur. Artık hayatında bir revizyon gereklidir.